Sayın İdil Tunalı, Engin Can Beyefendi'yi özgür iradenizle eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet, hem de sonsuza kadar. Hayır. Bugün benim en mutlu günüm. En, en, en.
Yine mutluyuz, halimizden memnunuz. Deli gibi konuşuruz, yine de huzurluyuz. Kendimizden geçmişiz, biz böyle sevmişiz. Çekemeyen çok olur, tavrımız net budur.
Kimsin sen?
Dur, sakin.
Ne yaptın bana?
Merhaba, Rüzgâr ben.
Ben, ben adamı hatırlamıyorum.